Hey selam, kanalıma hoşgeldin. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bir de yorum bırakırsan çok sevinirim. Çünkü bunlar benim önerilmemi sağlıyor. Başka insanların karşısına çıkabiliyorum. Eğer bunları yaptıysan hadi hemen videoya geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu ikinci kanalımın ilk gülersem video biter videosunu atayım dedim bari. Biliyorsunuz artık buraya da içerik üretmeye başlıyoruz. Sizlerin Discord üzerinden bana gönderdiği videoları izlemeye başlayacağız şimdi. İlk videomuzu açalım. Kolsuz bir hanımefendi. Kesin böyle kol şakası olacak böyle. Biliyordum. Böyle bir şey çıkacağını biliyordum.
Ama herhangi bir kütleyi yeterince küçük bir hacme sıkıştıracak olursanız da bir kara delik oluşturabilirsiniz. Sadece bunu doğal olarak yapan bir mekanizma. Öncelikle Evrim Ağacı'nın YouTube kanalına abone olmadıysanız şimdi 2 saniyede oluverin lütfen. Böylece tüm videolardan ilk sizin haberiniz olabilir. Şimdi seks.
Ne? Videonun amacı ne kanka? Videonun amacını anlayamadım.
Olarak ben bunu çok merak ediyorum. Handaşlar da seni çok merak ediyor.
Ya ananın amına koyayım, benim umurumda değil, bana yemek ver ne olur. Ben açlıktan ölüyorum ya, sahibim sikti.
Evet Piggy, sahibinden memnun musun? Bunu da merak ediyor handaşlar. Size cevap.
Ya ne yaptın evime amına koyayım, evimi siktin. Sahibimden memnun değilim, transfer olmak istiyorum.
Evet.
Bunu her izlediğimde hep gülesim geliyor. Bu video erkek milletini korumak amaçlı yapılmıştır.
Kızlar gerçek değil, hologram amına koyayım. Sorun bakalım hiç hayatında kız eli tutan olmuş mu? Yok, çünkü gerçekte kız diye bir şey yok. İnanmayan araştırabilir. Kızlar Illuminati tarafından dünyayı kontrol altında tutmak için çıkartılmış gerçek olmayan illüzyonlardır. Piyasaya sürüldüler ve erkekler tarafından yoğun ilgi gördüler. Tabi erkekler de mal olduğu için kızları gerçek insan sanmışlar. Kendi kendilerine biz bunlarla aşk yaşayabiliriz demişler ve de buna inanmışlar. Şaka gibi amına koyayım. Ayrıca kızlara yapılmış vücut tasarımının da son derece fake olduğu belli. %95 oranında erkeklerden kopya çekilmiş. Fakat bu son derece gelişmiş
Kulağımı sikti ya. İlk defa tıraş eden Erensin'dir. Bunu biliyorum. Gitti.
Hepimiz aynı. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Keşke bir de kulağımızı sikmeseydin. Bir daha oku deyip yardım ettiğini zanneden o hoca. Ay sormayın ya oğlum, lisedeyken sağlık sınavındayız, tamam mı? Aynı bu şekilde sınav oluyoruz. Hoca anlamıyorum bak, soruyu anlamadım. Hoca da böyle yardım eder gibi bana anlamadığım bir şey var mı falan böyle sorup duruyor. Ben de anlamadığım şeyi söyledim, böyle baktı baktı bir daha oku dedi.
Hocam. Hocam yardımcı olur musunuz? Hangi soru? Bu hocam, sanki başka soru var. Bir daha oku. Bir daha oku. Hocam 25 kere okudum. Bir daha oku, tamam mı? Ben söylemedim.
Aynı böyle kanka işte. Okulda tuvalete gitmişsindir. O okulda tuvalete sıçabilen var mıydı ya? Yanarı al üstü kalsın dedikten sonra berberin bana uyguladığı tarifini Arkadaşlar çok tatlı takipçilersiniz. Çok çok tatlı insanlarsınız ama keşke komik olsanız ya. Kulağım 13'lük bulutun Putin'in amına koyayım dedikten sonra Putin bulutun üstü ne?
Can you see the dark? Can you fix a? Can you see the dark? Can you fix a broken? Can you feel my?
Bunun modası geçmedi mi ya? Bu video çok değişik oldu. Bu videoyu izleyen Rane'yi izleyen Can Foster.
Of, yeter bu kadar ya. Saat de 12 olmuş Mirza. Kanka senin oyun niye kapalı?
Kanka ileride bir dungeon buldum, şu tarafa doğru ilerliyorum.
Komik değildi. Bu ben, bu Atakan.
İyi misin Dark Web Killer? Neyin var? Hey, orada mısın? <laughs> Bayılmış pezevenk.
Bu videolar çok korkutucu. 480p videoların hepsi çok korkutucu. Hep böyle bir piçlik çıkıyor altından.
My little pony.
Oh, tamam iyiyim.
Mübarek kardeşim, sana bir dua edeyim de inşallah şu tipin düzelsin. İster misin sana bir dua edeyim?
Oğlum sen boşuna dua etme, senin ettiğin dua kabul olmaz.
Ya Rabbel Alemin. Şu kardeşimiz.
Neyse. Oğlum bak dini videolar atmayın bana.
Begin audio prompt. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Y baila conmigo.
Özür dilerim, ne olur affet beni. Havlarım sana hav hav. Ozan niye böyle şeyler yapıyorsun?
Karanlıklar sokaklarda işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar. Yasa dışı yollar.
Kedi! Instagram'da biri çok güzel bir kızsın, sana dolar dolar göndereyim. Tanıdık geldi mi size de arkadaşlar?
Yo, rich boy check.
30 liralık eskortun sıra bende, sıra bende deme şekli.
Benim pırasayı yemek ister misin Parker? Çok lezzetli amına koyayım. Öyle böyle değil. Yalayacaksın oğlum, yalayacaksın.
Yalamayacağım amına koyayım.
Benim dondurman yalamazsan büyüyemezsin. Yoksa seni babana söyleyeceğim amına koyam.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama hiç gram komik değilsiniz. O yüzden bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Ana kanalımızın açılmasında 3-4 gün kaldı. Şükürler olsun banımız bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sokaklar sakin, geceler karabasan.
Ellerim titrer. Kim bu ben, kim bu susan?